Arkadaşlar bir saniye ya, ben gerçek mi görüyorum yoksa arkadaşlar vampir kız babasının yanına mı geldi?
Kızım seni uzun süredir görmüyordum.
Baba sevgilimden ayrıldım.
Ne sevgilinden mi? O yorum şöyle bir sarı kendinden mi?
Evet baba.
Seni üzdüm yoksa? Ben onu üzmesini iyi bilirim. Seni ondan ayıracağım, merak etme. Bir daha da buluşmayacaksın.
Ya ben öyle bir şu anda sevgili değilim ki. Size bu darkcurse sayısı şu an benim kırmızı bir için. Arkadaşlar 3 saniye içinde videoyu beğenemezsiniz ve kırmızı bir açamazsınız. İddiasına bile girerim darkcurse sayısı. Ama arkadaşlar bunu yapmayı başarabilirsiniz. Yani arkadaşlar 3 saniye içinde videoyu beğenme butonuna tıkladığınızda kanala abone olup açtığınızda arkadaşlar görmüşsünüz like butonuna böyle değişik değişik şeyler göreceksiniz. Ayrıca arkadaşlar değişik sürprizler göreceksiniz. Benden size söylemesi arkadaşlar. Ve bunları yapanların inşallah annesi babası ölümsüz olur arkadaşlar. Allah razı olsun arkadaşlar 3 saniye içinde video like at, kanala abone ol, bildirim aç tümünü işaretle. Bence yapamazsınız. İddiasına bile girerim. Yapanlar yorumlarda yaptım yazsın. Görmüş olduğunuz Şerif arkadaşlar, yani vampir kızın babası. Yani bildiğiniz bu hapishanenin bildiğiniz sahibi arkadaşlar ya. Beni buraya atabilir.
Ben şimdi senin yanına geleceğim. Silahımı da göstereceğim, tamam mı?
Baba ne diyorsun sen ya?
Bekle sen bekle.
Bak baba, vampir kartları. Güzel bir insanlar getirdim buraya.
Sen şimdi bu insanlık mı falan, vampiri falan bırak. Benim seninle birlikte konuşmam gereken önemli bir şey var. Bu çocuk nerede oturuyor?
Şey baba, söylemek istemiyorum.
Söyle diyorum.
Tamam, sol taraftaki mavi evde.
Tamam anladım. Şimdi ben onun yanına bir ziyarete gideyim. Senin hakkında bir konuşayım ha? Seni üzmüş sonuçta belli ki.
Evet baba, yani ayırmayacaksın değil mi?
Merak etme merak etme, ayırmayacağım. Seninle birlikte yani ne bileyim onun hakkında konuşacağım. Her neyse şimdilik gidiyorum. Görüşürüz vampir kız.
Görüşürüz baba, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz, kolay gelsin. Bana da şurayı açar mısınız ne olur?
Hayır açamayız bir kere. Git buradan.
Lütfen açın.
Hayır açamayız.
Olamaz arkadaşlar ya. Bir saniye. Beni burada görünmesi lazım. Bir önce buradan tüymem lazım darkcurse sayısı. Her neyse. Bakalım bir şöyle arkadaşlar. Ha, bu tarafa doğru geliyor. Her neyse. Evime gitmem lazım arkadaşlar. Başım gerçekten büyük bir belada. Kapıyı açalım arkadaşlar. Tamamdır. İçerideki tüm camları kapatmam lazım. Şuradan başlayalım. Tamamdır. Bunu da şöyle kapatalım arkadaşlar. Ki ikinci arkadaşlar siz camlardan gelirse girmesin diye yani bunlar arkadaşlar. Buradaki cam da kapalı. Tamamdır. Üst kattakiler açık kaldı. Arkadaşlar vampir yani yarasıları sesini duyuyor musunuz evin içindeki ya? Gerçekten çok garip. Ah, biri de burada var. Bir tane burada var. Ve arkadaşlar burada da var. Şunları da şöyle kapatalım. Tamam. Şunu da şöyle kapattık mı? Mükemmel arkadaşlar. Ah, telefonum çalıyor. Alo.
Merhaba kardeşim. Neden bu kadar yani endişeli davranıyorsun? Seni karşı taraftan izliyorum.
Bir saniye, evinden izliyor musun beni?
Evet kardeşim izliyorum. Lan birisi geliyor evine. Nasıl yani oğlum ya, birisi geliyor.
Bir saniye yapmaz ya. Şaka falan yapıyor musun değil mi? Eşek şakası mı kardeşim? Ha, gerçekten çok komikmiş. Her neyse. Beni bir daha arama. Kapat telefonu. Allah'ım yarabbim ya. Benimle birlikte dalga geçiyor arkadaşlar yani ne bileyim. Beni yani arkadaşlar yani aklınca korkutmaya çalışıyor. Ama ben korkmuyorum. Olamaz arkadaşlar. Bir saniye kapımı çaldı, ben yanlış duydum. Şöyle bir kapıyı açalım. Bir saniye.
Sen benim kızımın eski sevgilisi olmasısın yani kısacası değil mi? Onunla birlikte ayrıldığını duydum.
Efendim içeriye girebilirsiniz demedim ama.
Ben senden izin istediğimi hatırlıyor muyum acaba evladım? Ha? Hatırlıyor muyum?
Hayır sıkıntı yok her neyse.
Beni gerçekten çok kızdırıyorsun. Beni kızdırma. Gel bakalım benimle birlikte yukarıya. Seninle birlikte bir şey konuşacağım evladım. Gel bakalım, gel gel şöyle. Geç bakalım, geç şuraya. Sen benim sevgilimi yani kızını sevgilini nasıl üzebilirsin yani benim kızımı? Ha? Böyle bir şey yapmaya sen nasıl hak kazanabilirsin? Seni var ya, seni ellerinle birlikte pirçik pirçik ederim. Anladın mı?
Efendim bakın yanlış anladınız.
Bana efendim efendim deme. Bana böyle Hitap etmeni istemiyorum, anladın mı?
Tamam. Yani istediğiniz gibi hitap edebilirim. Benim için sıkıntı değil. Ama ben kızını sevmiyorum artık bir kere, tamam mı?
Neden sevmiyorsun? Yoksa başka bir falan sevgili misin acaba? Onu aldatıyor musun?
Hayır. Kitabımı verir misiniz?
Okuyacağım şimdi bu kitabı, bekle bakalım. Vay! Selin diye birisinden aşk mektubu. Seni seviyorum Engincan. İyi geceleri bir daha görebilecek misin sen acaba Selin? Gel bakalım birlikte.
Bakın efendim, yanlış anlıyorsunuz.
Bu tarak da ne böyle be? Sen bu evde başka bir kızla falan mı yaşıyorsun? Bana doğruyu söyle. Benim kızımı aldattın mı? Bu kadın eşyaları da ne böyle?
Ya bakın efendim, bu sizi ilgilendirmez.
Beni nasıl ilgilendirmez? Sen benim kızım hakkında böyle nasıl konuşursun?
Ah, olamaz arkadaşlar, ateş ediyor. Hayır hayır hayır, kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Tamam, sakin ol Engincan. Hadi hadi kaç buradan, kaç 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 kaç. Olamaz ya, geliyor buradan. Ah, nereye gideceğim bilmiyorum. Tamam, sakin ol Engincan. Pazar kusayisi az kalsın beni yakalıyordu.
Nereye gittiğini bulacağım senin, merak etme. Benden şimdi kaçmış olabilirsin ama ölümünden kaçamayacaksın.
Olamaz arkadaşlar ya. İyice korkutmaya başladı beni. Her neyse, burada artık kalamam. Bu evde kalamam arkadaşlar. Çünkü orada kaldım her süre boyunca. Yani bir tehlike altında yaşayacağım. Babası geldi bizi ayırmaya çalıştı. Ki arkadaşlar biz zaten aramız gerçekten bozuktu. Yani sevgili bir an değildik yani kısacası. Yani önceden sevgiliydik ama sonra aramız soğuklaştığı için sevgilimize arkadaşlar bir ara verdik gibi oldu. Ama yani bildiğiniz bizi ayırmaya çalışıyor. Ben arkadaşlar vampir kızdan yani benim tiksinmeye başladım şu anda birazcık yani gerçekten de. Olamaz arkadaşlar ya, ölmek istemiyorum, yaşamak istiyorum yani.
Kardeşim nasılsın, iyi misin?
Aa, Abbas!
Merhaba oğlum ya. <laughs> Ne oldu? Neden bu kadar diyorsunuz yani kardeşim? Bekle şu arabayı bir yerleştireyim ya. Allah'ım yerim, Allah külüstür boklu arabası.
<laughs> Ya Abbas ne diyorsun yani?
Her neyse kardeşim, ileride bir ev almışlar yeni bizimkiler. Onları ziyarete gidiyorum. Ve kardeşim onlara gül aldım. Yani açılacağım, anladın mı?
Abbas kime açılacaksın?
Kardeşim ya <laughs> derine seline falan işte Yağmur, anladın mı?
Seninle mi dedin sen?
Evet kardeşim, ne oldu? Hadi gel atla arabaya oğlum ya, gidelim bir önce.
Atlayayım mı? <laughs> Ne diyorsun Abbas ya? Her neyse sür götür beni buradan beni önce. Daha demin kardeşim yani vampir kızın babası geldi, biliyor musun?
Nasıl, gerçekten mi?
Evet kardeşim, gerçekten de. Yani ne bileyim, beni tehdit etti. Beni öldürmeye çalıştı kardeşim.
Ya boş ver oğlum be, Allah Allah, boş ver. Hayatı yaşamaya bak sen. <laughs> Baksana oğlum eve ne güzel.
Bir saniye ya, ben yanlış görmüyorum herhalde. Burası mı Abbas?
Evet kardeşim, burası mükemmel bir ev değil mi? Hadi gel, benden anahtarları var, İçine girelim mi?
Olur kardeşim, girebiliriz aslında, sıkıntı değil. Aç bakalım kapıyı.
Tamam açıyorum ben, sen geri kaçır bakalım şöyle. Gir içeriye kardeşim benimle birlikte. Şöyle kapıyı da kapatalım.
Ya Abbas bizi burada bulamaz değil mi?
Kim bulamaz kardeşim, neyden bahsediyorsun?
Ya şeyden bahsediyorum işte ya. Yani vampir kızın babasından.
Ha, onu bilmiyorum oğlum, tanımıyorum ben. Her neyse gel içeriye girelim.
<laughs> Girelim. Bakın Darkcurse sayısı mükemmel gözüküyor.
Ben yukarıya gidiyorum.
Ya Abbas ya, hemen yukarı çıktı. Arkadaşlar keşke benim böyle bir evim olsaydı. Şuraya bakar mısınız Darkcurse sayısı? Mutfağına bakın. Ondan sonra arkadaşların yani ne bileyim burada yemek masası. Ve arkadaşlar yani arka tarafında bir havuzum var. Oo, jacuzziler falan var. Burası mükemmel bir ev arkadaşlar. Ve yani mükemmel villa kısası. Abbas yukarıda mısın?
Evet kardeşim yukarıdayım. Oğlum bu ev mükemmelmiş.
Bir saniye ya, bir şey soracağım Abbas ben sana. Şimdi yani senin yani ondan sonra Yağmur, ondan sonra Derin bu evdeyse şu an neredeler?
Bilmiyorum vallahi kardeşim ben ya. Ben nereden bileyim? Bana anahtarı verdiler ama girebileceğimi söylediler.
Gerçekten mi?
Evet kardeşim gerçekten de ben jacuzzi'deyim.
Tamamdır kardeşim, De sen otur yani ya, ne diyeyim ben sana. Ha neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz eve bakın ya. Buradan yani ne bileyim <laughs> kameraları falan izleyebilirsin. Ondan sonra telefon var arkadaşlar. Burası güvenlik için yapılmış bir yer kısası ya. Her neyse, burada da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yani manzarayı izlemek için oluşan bir yer. Şehir manzarası mükemmel. Soracağım arkadaşlar, havaya ne oldu Darkcurse sayısı? Bildiğiniz yani ne bileyim ateş kırmızısı gibi parlıyor ve bu beni gerçekten çok korkutuyor.
Ah, kendimi bu anlarda kesinlikle korumaya almamı biliyorsunuz değil mi Darkcurse ailesi? Güçlerimi kullanmamı. Her neyse. Şu anda yani ne bileyim bir kötülük olduğunu hissediyorum. Birinin başını belaya girdiğini hissediyorum. Buna izin vermeyeceğim. Şimdi kimden ne karıştırıyor, kimden ne karıştırmıyor öğreneceğim. Şeytan güçlerimi tabii ki de. Şimdi bunu çözeceğim.
İşte onları buldum Darkcurse sayısı. Tam olarak buradalar arkadaşlar.
Seni öldüreceğim. Şimdi söyle bakalım bana sözsüz.
Olamaz Darkcurse sayısı. Lan bana doğru bak bakalım seni gidi şerif adam. Ha, bana doğru bak.
Bir saniye, ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum.
Ne yapmaya çalıştığımı bilmiyor musun?
Yani bilmiyorum. Ah Engincan. Mau!
Senin merak etme, artık yanına geldim. Seni kurtaracağım.
Beni öldürecek Engincan.
Tamam sen geç bakalım şimdi. Buradan bir önce uzaklaş.
Tamam Engincan, teşekkür ederim.
Önemli değil, önemli değil. Her neyse, hadi git bakıp durma buradan.
Sen hala utanmıyor musun buraya gelmeye ha? Utanmıyor musun? Sen yani ne bileyim benim kızımı öldürmeye de çalıştın değil mi? Sendin o.
Evet bendim. Nereden anladın senin kızını?
Evet, senin kızını öldürmeye çalıştım. Çünkü ben bir şeytanım. Aha, senin o zaman işini bitireceğim.
Sen benim işimi bitireceğini düşünüyorsun.
Evet, bitireceğim. Gel.
Buraya. Aa, olamaz arkadaşlar. Bir saniye şöyle şuraya geçeyim.
Sen ne yaptığını bilmiyorsun. Nelerle uğraştığını da bilmiyorsun ama seni öldürmeyeceğim yani, merak etme. Bundan emin olabilirsin.
He, emin olabilirim. Sen anca yani ne bileyim. <laughs> Benimle birlikte dalga geçersin bu Bir saniye arkadaşlar ya. Nereye gitti bu? Olamaz. Aa, olamaz. Ne yaptığını zannediyorsun?
Seni öldüreceğim, bu henüz burada bitmedi. Şimdi gidiyorum. Kendine iyi bak. Anladın mı? Seninle birlikte hesaplaşacağız. Zamanı gelecek. Şimdi doğru zaman değil. Ama benim için yalvaracaksın. Bana yalvaracaksın. Sevgilini öldüreceğim. Zamanı gelince.
Olamaz ya. Neyden bahsediyor arkadaşlar bu? Bir saniye şunun yanına gidelim diyeceğim de. Arkadaşlar sanırım buradan gitti yani Darkcurse görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar dedi ki zamanı gelince bana yalvaracaksın dedi. İtaat edeceksin dedi. Bir saniye ya. Neden böyle dedi? Beni gerçekten sinirlendirdi. Ama arkadaşlar yani bir şeytan olmam. Yani ne bileyim arkadaşlar, böyle güçlere sahip olmam vampirlerin karşısında yani en önemli bir etken. Onlara karşı güçlü olduğumu gösterir. Aynen. Sanırım arkadaşlar eve dönsem iyi olacak yani. Bu yağmurlu havada yani ne bileyim benim birazcık sinirim bozuldu. Hah, sonunda arkadaşlar eski halime geri döndüm. Kanatlarımı doğru görmüş olduğunuz gibi. Her neyse. Aa şanslı. Kalk kalk.
Engincan, teşekkür ederim beni kurtardığın için. Mau!
<laughs> Rica ederim ya. Rica ederim. Her neyse. Gel bakalım şanslı. Seninle birlikte içeriye girelim. Arkadaşlar şöyle kapıyı açalım.
Engincan çok tatlı bir papan. Her neyse, benim sana söylemek istediğim şey bugün yaptığın şey gerçekten çok cesurcaydı. Ben bunun için sana teşekkür etmek istiyorum. Mau! Neyse yukarıya çıkalım gel.
Ha, yukarıya mı çıkıyoruz?
Evet Engincan gel yukarıya çıkalım. Yani demek istediğim şey Engincan sana karşı. Ben birazcık bugün gerçekten çok korkmuştum. Başımı belaya soktum biliyor musun onlarla birlikte.
Evet biliyorum, merak etme.
Ve sana söylemek istiyorum ki Engincan, sanırım ben senden hoşlanmaya başladım. Birazcık utandım, kusura bakma. Gitsem iyi olacak.
Senin dur gitmene gerek yok. Olamaz ya. Arkadaşlar gerçekten utandı. Gak gak. Seni seviyor babacım. Seni seviyor. Evet arkadaşlar beni seviyor. Şuna bakın arkadaşlar.
Gerçekten çok tatlı arkadaşlar senin yani. Her neyse. Papağanım şansının buraya gelmesi gerçekten çok iyi oldu. Onu arkadaşlar çok özlemiştim. Sizler onu özlediniz mi? Yorumlarda yazın. Hepiniz yorumlarda teker teker kalp atacağım. Arkadaşlar üstünde gerçekten bayağı pis şekilde kokuyor. Sizler de arkadaşlar şu anda solda sağdaki öyle çıktı. Ortadan kırmızı abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hadi bakalım Darkcurse ailesi. Bunları yapın arkadaşlar. Ve yani ne bileyim günün birazcık garip olmasının sebebi de bu vampirlerle birlikte uğraşmam. Ve arkadaşlar şeytanlarla birlikte uğraşılmaması gerektiğini anlayacaklar. Yakında anlayacaklar, merak etmeyin. Soldaki sağdaki çıkan ve tıklayıp oradan kırmızı bir açın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Onlar benim yani ne bileyim güçlü olduğumu görecek.